Arkadaşlar merhaba. Milli Savunma Üniversitesi sınavında 2022 yılında çıkmış olan kimya sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Kimya laboratuvarlarında kullanılan malzemenin görselleri ve malzeme isimleri ile ilgili yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, bu cam malzemenin ismi ayırma hunisi. Yoğunluk farkından sıvıları ayırmaya yarıyor. Bu doğru olacak. Burada gösterilen cam malzemenin ismi büret değil. Büret bildiğiniz üzere titrasyonda kullanılan bir cam malzeme. Şöyle uzun bir cam malzeme. Üzerinde tırnaklar var. Hacim değerlerini okuduğumuz ve bir de çeşmesi var. Şurada musluğu var. Bu musluk yardımıyla titrasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Onun için bu yanlış oldu. Bu cam malzeme Erlenmeyer doğru oluyor. Dereceli silindir bu da doğru olacak. Beher glass bu da doğru olacak. Cevabımız Bursa oluyor. İkinci soruya bakalım. Neon atomundaki nötron, proton ve elektron sayıları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi şöyle yazalım. Neon 22, 10, nötron sayısı aradaki fark olacak 12, elektron sayısı da 10 olacak çünkü nötr bir tanecik. Sodyum atomuyla aynı sayıda nötron içerir diyor. Sodyuma bakacak olursak 23, 11, onun da 12 nötron olduğunu görüyoruz neonla beraber. Bu doğru oldu. Sodyum iyonuyla aynı sayıda proton içerir. Proton sayısı sodyumun 11, neonun 10. O zaman proton sayıları aynı değil, yanlış. Florür iyonuyla aynı sayıda elektron içerir demiş. Flor eksi, şurası 9, şurası da 10 oluyor. Elektron sayısı 10, elektron sayısı 10. Aynı sayıda elektron içerir. Doğru oldu. Cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki molekül formülü ve Lewis yapısı eşleştirmelerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi şöyle tek tek inceleyecek olursak hidrojen 1A grubunda şöyle yapalım. 1 elektron dizilimi 1A grubunda Lewis yapısı şöyle olacak. 1 nokta. Oksijen 8, şöyle elektron dizilimi yapacak olursak şöyle şuraya 8 yazalım. 2, 6 oluyor. 6A grubunda oksijenin Lewis yapısında şu şekilde yazabiliriz. Oksijen nokta nokta şöyle iki tane tek nokta yazabiliriz. Ve son olarak kloru da yapalım. Klor 17. O da 2, 8, 7 oluyor. 7A grubu elementi olacak. Kloru da şöyle noktalarını gösterebiliriz. Tek nokta sayısı onun bağ sayısını veriyordu. Hidrojen 1 bağ, oksijen 2 bağ ve klor da 1 bağ yapacak diyeceğiz.
O zaman hidrojen kendi arasında bağ oluşturacaksa bir tane bir hidrojenden bir noktada bir hidrojenden gelecek bağı oluşturacak. Şu iki nokta ne ifade ediyor? Ortaklanmış elektronları, yani bağı ifade ediyor. Bu doğru olacak. Hidrojen bir bağ yapıyor, klor bir bağ yapıyor. Bakın arada bir bağ yaptığını görüyoruz ve son olarak da klorun ortaklanmamış elektron çiftlerini de yazması gerekiyor. Yani şunları da yazması gerekiyor ki yazmış. Bu da doğru oldu. Oksijen iki tane bağ yapacak. İki tane tek noktası var. Şurada da ortaklanmamış elektronları var. Bunları da yazmamız lazım. Evet, bakın her bir iki nokta bir bağ ifade ediyor. Bunları yazmış, doğru. Ama şu noktaları galiba fazla yazmış. Ortaklanmamış elektron çifti 1, 2 tane şunlar olması lazım. Şunları fazla yazmış. Onun için cevabımız Ceyhan oldu. H2O'da noktalar şu şekilde yazılacak. Oksijen, hidrojen bir bağ, oksijen, hidrojen bir bağ ve oksijende noktaları kalacak. Bu da doğru oluyor. Klor da tek bağ yapacak. Tek bağ yaptığını görüyorum. Ve şu şekilde 1, 2, 3 tane ortaklanmamış elektron çifti olacak. Ve bu da doğru oluyor. Cevabımız Ceyhan oldu. Dördüncü soruya bakalım. Dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda kloroformun kaynama sıcaklığı 61.2, asetonun kaynama sıcaklığı 56.1. Buradan asetonun daha uçucu olduğunu söyleyebiliriz. Bu maddelerin buhar basınçları ve kaynama sıcaklıkları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda kloroformun 61.2'deki buhar basıncı asetonun 56.1'deki buhar basıncına eşittir. Evet, doğru. Neden doğru? Çünkü bu sıcaklıklarda bunlar kaynıyor. Kaynama anında dış basınç iç basınca eşit olur. Yani buhar basınçları dış basınca eşit olur. İkisi de bir atmosferlik ortamda kaynamıyor mu? O zaman kaynadıkları anda buhar basınçları eşit olur diyeceğiz. 40 derecede kloroformun buhar basıncı asetonunkinden büyüktür diyor. Daha uçucu olanın buhar basıncı daha büyüktür herhangi sabit bir sıcaklıkta. Hangisi daha uçucuydu? Aseton daha uçucuydu. Kaynama noktası daha düşüktü. O zaman kloroformun buhar basıncı asetonunkinden daha küçük olmalı. Bu yanlış bir ifade oldu. Dış basıncın 0,8 atmosfer olduğu ortamda asetonun kaynama sıcaklığı kloroformunkinden büyüktür. Basıncın değişmesi çok önemli değil. Sıcaklık ona göre değişecek. Kloroformun kaynama noktası yine asetonunkinden büyük olacak diyeceğiz. Onun için şu da küçük olmalı. Yani asetonun kaynama noktası, kaynama sıcaklığı kloroformunkinden küçük olmalı. Basınç değişse bile. Çünkü herhangi basınçtaki değer buysa diğer basınçlarda da bu oranı görmem gerekir.
Hangileri doğrudur demiş. Cevabımız Adana oluyor. Evet, 5. sorudayız arkadaşlar. Normal şartlar altında 11.2 litre hidrojen, 8 gram CH4, 12,04, 10 üzeri 23 tane HCl molekülü verilmiş. Bunlara göre yukarıdaki maddelerden hangileri 2 mol hidrojen atomu içerir demiş. Şimdi 2 mol hidrojen atomunu bize soruyor. Ona göre sorumuzu çözeceğiz. Birinci öncülde normal şartlar altında 11.2 litre hidrojen gazı vermiş. Hemen onu şurada aşağıda bulalım. Birinci öncüldekini. Ben şunu biliyorum. Normal şartlar altında 1 mol gazın türünden bağımsız olarak 22.4 litre hacim kapladığını biliyorum. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. 11.2 litre hidrojen gazı kaç moldür sorusunu sorabilirim. Soru işareti buradan 11.2 bölü 22,4'ten galiba 1 bölü 2 yani 0.5 mol gelir. Yani 0.5 mol hidrojen gazı olduğunu buluyorum. Ama bana hidrojen atomunu soruyor. Hidrojen gazında şöyle yazalım. 0.5 mol hidrojen gazında gördüğünüz üzere iki tane hidrojen atomu var. Hidrojen atomunu bulabilmek için ben bu 0,5 molü kaçla çarpıyorum? 2 ile çarpıyorum. Ve 1 mol ne buluyorum burada? Hidrojen atomu buluyorum. Benden 2 mol istemiştim. 1 mol buldum. O zaman bu yanlış oldu. Burada istenilen değere ulaşamadık diyelim. İkinciye bakalım. İkinci öncüle bakalım. İkinci öncülde 8 gram CH4 gazı diyor. N eşittir M bölü MA yazdım. Şöyle. N eşittir M bölü MA yazıyorum. Kütlem burada 8 gram. MA değeri mol kütlesi CH4 16. Sadeleştirdim. 1 bölü 2 oldu. Bu da ne olacak? 1 bölü 2'de 0.5 mol olarak karşımıza çıkacak. Şimdi 0.5 mol CH4 gazı. Bana yine neyi soruyor? Buradaki hidrojenin mol sayısını soruyor. O zaman şöyle yapacağım. 0.5 çarpı 4 diyeceğim. Buradan da CH4'ün içinde 2 mol hidrojen atomu olduğunu söyleyebileceğim. O zaman ikinci de ben 2 mol hidrojeni buluyorum. Bu olacak. Üçüncüsünde ise ne vermiş bize? Üçüncüsünde de 12,04 10 üzeri 23 tane HCl molekülü demiş. Bana Avogadro sayısını vermiş. Ben şunu biliyorum. 1 mol 6,02 6,02 10 üzeri 23 tane tanecik içeriyor. 12,04 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tanecik kaç moldür sorusunu soracağım.
Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 12,04 çarpı 10 üzeri 23 diyorum bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23 diyorum. Şunlar birbirini götürdü. Oranın 2 olduğunu görüyorum. Buradan 2 mol olduğunu gördüm bu tanecik sayısının. 2 mol HCl molekülü demiş. Burada kaç tane hidrojen var? Bir tane var. O zaman 2 çarpı 1 diyorum. Buradan da 2 mol hidrojen atomu olduğunu bulabiliyorum. 2 mol hidrojen atomu HCl'nin içinde vardır diyeceğiz. O zaman 3. öncül de oldu. Cevabımız 2 ve 3 oluyor. Denizli oluyor. Evet, 6. soruyla devam edelim. Aşağıda bazı katıların benzen ve sudaki çözünme durumları verilmiş. Buna göre X, Y, Z karışımından Z katısını elde etmek için X, Y, Z katılarından Z katısını elde etmek için kullanılması gereken çözücü ve sırasıyla uygulanması gereken yöntemler hangisi doğru olarak verilmiştir? Kimde çözündüklerini burada söylemişler. Hemen bakalım. Çözücü olarak su kullanırsa suda çözünen kim oluyor? Z oluyor. O zaman su kullanıldığı zaman su artı Z kalıyor ve bu bir çözelti. X ve Y de çözünmemiş katı olarak kalıyor. Süzersek X ve Y'yi ayırmış oluruz. Şunu ayırmış oluruz. Tamam. Geriye ne kaldı? Su ve Z. Geriye çözelti kaldı. Çözelti özütleme yöntemiyle ayrılabilir mi? Su Z çözeltisi. Özütleme çekmedir. Bir çözücü gönderilerek ortamdan istenilen maddeyi çekmedir. Katı maddelerde uygulanır bu. Örnek verecek olursak bitkilerden esans eldesi. Bunlar özütleme yöntemiyle elde ediliyor. O güzel kokular. Ama burada bir sıvı çözelti olduğundan dolayı özütlemeyi kullanamıyorum. Onun için birincisi olmayacak. Benzene bakalım. Benzende sadece X çözünüyor. O zaman burada benzen artı X olacak. Bununla beraber Y ve Z katıları da bulunacak. Süzersek Y ve Z ayrıldı. Tamam. Y ve Z ayrıldı. Geriye damıtma. Şimdi benzenle X'i damıtma ile ayırabilirim ama Y ve Z'den Z'yi istiyorum ben. Damıtmada evet benzeni de çıkartabilir. X'i tek olarak elde edebilirim ama Y ve Z yine birleşmiş olarak kalıyor. Onun için burada da istediğim Z maddesini elde edemiyorum. Yine benzen, şu karışımlar yine aynı. Kristallendirme, çöktürmede şu X'i elde ederiz. Şurada X'i elde ettik. Hatta şöyle söyleyeyim. X'i elde ettik burada. Süzmede süzülecek başka bir şey kalmadı ki.
Şöyle benzen ve X çözeltisi vardı. Kristallendirdik. Burada çöktürme işlemi yaptık. X'i elde ettik. Geriye X, Z ve Z kaldı. Bunu zaten süzerek elde edemiyorum. Bu da olmadı. Benzene bakalım. Yine aynısı. Benzen Y artı Z. Süzme. Burada Y ve Z'yi elde ettik. Tamam. Kristallendirme. Buradan da benzen X çözeltisindeki X'i elde ederim. Yine Y ve Z kaldı. Karışık olarak. Buradan da Z'yi elde edemedim. Suya bakalım. Burada suda ne vardı? Su ve Z karışıyordu. X ve Y de karışmamış olarak bulunuyordu katı halde. Süzmede X ve Y'yi burada elde ettim. Tamam, ayırdım. Geriye de su ve Z kaldı. Kristallendirme su ve Z'yi çöktürürsem, çöktürme işlemi uygulursam bu çözelti. Z çökecek katı haldeki. Su da ayrışacak. O zaman Z'yi de burada elde edebilirim. Cevabımız Edirne oluyor diyelim. Yedinci soruya bakalım. 2 mol HCl içeren sulu çözelti ile 2 mol magnezyum hidroksit içeren sulu çözelti karıştırılarak tepkime gerçekleştiriliyor. Bu reaksiyonu yazalım. HCl artı MgOH2 reaksiyonu. Şimdi bu bir asit baz tepkimesi. Asit baz tepkimelerinde hidrojen ve OH sayılarının eşit olması lazım. 2 tane OH var, bir tane H var. Onun için şuraya 2 yazdım. 2'ye 2 oldu. O zaman şurası 2 tane H2O olarak karşımıza çıktı. Geriye kalan da tuz olacak. Magnezyum kaldı. Magnezyumu yazdım. Bir de klor kaldı 2 tane. Bu da tuz oldu. Şimdi burada 2 mol HCl diyor. Şuraya 2 mol yazdım. 2 mol de magnezyum hidroksit diyor. Şimdi doğal olarak birisi tükenecek, birinden artacak. Şöyle yazacak olursak, başlangıç reaksiyon olarak yazacak olursak, katsayısı fazla olan tükeniyor. 2 mol tükenecek. 2'de 2 harcanıyorsa burada da 1 mol harcanacak ve başında 2 katsayı olduğundan dolayı 2 mol su oluşacak ve 1 mol de MgCl2 oluşacak diyeceğiz. Reaksiyonu bu şekilde yazdık. 1 mol magnezyum klorür oluşur mu? Evet, doğru. Tepkime nötralleşme tepkimesi mi? Evet. 1 mol HCl tepkimeye girmeden kalır demiş. Hayır, HCl'nin hepsi tükeniyor. Onun için bu yanlış olacak. Hangileri doğrudur demiş. Ceyhan doğrudur diyoruz. 1 ve 2 doğru olur.